on dokuzuncu yüzyılın başında Napolyon Bonaparte gücünün zirvesinde duruyordu. Avrupa onun iradesiyle yeniden şekillenmişti. Krallıklar antlaşmalarla, korkuyla ve hayranlıkla birbirine bağlanmıştı. Ancak imparatorluklar çoğu zaman en zayıf anlarında değil, en güçlü anlarında çöker. Hırs stratejiyi aştığında. Napolyon için çöküşün tohumları, onu taçlandıran zaferlerin altına çoktan ekilmişti. Britanya'yı yenmek için Napolyon benzeri görülmemiş bir strateji denedi. Ekonomik savaş, kıta ablukası Avrupa boyunca ticaretini keserek ada ulusunu izole etmeyi amaçlıyordu. Fakat Britanya'yı boğması gereken sistem yavaşça kıtayı boğdu. Pazarlar çöktü, ekonomiler zorlandı ve Fransa'nın emirlerine uymak zorunda kalan müttefiklerde huzursuzluk büyüdü. Abluka Avrupa'yı zorlarken Rusya Fransız ittifakına olan bağlılığını sorgulamaya başladı. Çar birinci Alexander maliyetin arttığını, kazancın ise azaldığını gördü. İki imparatorluk arasındaki kırılgan ortaklık çatlamaya başladı ve dünyayı değiştirecek bir çatışmanın zemini hazırlandı. Napolyon, Rusya'yı bir kez daha itaate zorlayabileceğine inanıyordu. Felakete doğru yürüdüğünü henüz bilmiyordu. Haziran bin sekiz yüz on ikide Napolyon, Avrupa'nın o zamana kadar gördüğü en büyük orduyu topladı. Kıtanın her köşesinden altı yüz binden fazla asker. Zaferin hızlı geleceğinden emin bir şekilde doğuya doğru yürüdüler. Fakat Polonya sınırının ötesinde onları silahla değil, mesafeyle, açlıkla ve soğukla savaşan bir toprak bekliyordu. Grande Armée Rusya'ya durdurulamaz bir makine gibi girdi. Ordu Rusya'nın derinliklerine ilerledikçe köyler boşaltıldı, ekinler yakıldı, erzaklar yok edildi. Ruslar Napolyon'u kesin bir savaşa zorlamayı reddetti ve askerlerini yiyecek ve barınaktan mahrum bıraktı. Hız ve kesinlik üzerine kurulu imparatorluk şimdi kaçan bir düşmanı boşluğa doğru kovalamak zorunda kaldı.
Smolensk direndiğinde Napolyon aradığı kesin çatışmayı bulduğunu düşündü. Şehir yanarken iki ordu da amansızca çarpıştı. Fransızlar zafer ilan etti ancak bu boş bir zaferdi, kayıplar büyüktü, erzak tükeniyordu ve Rusya hala teslim olmuyordu. Grande Armée her kilometrede daha da küçülüyordu. Napolyon Moskova'ya girdiğinde teslimiyet bekliyordu. Bunun yerine sessizlik buldu. Şehir boştu ve kısa sürede alev aldı. Alevler mahalleleri yuttu ve Grande Armée'yi barınaksız bıraktı. Napolyon Rusya'nın kalbini ele geçirmişti. Ama o kalp kimse için atmıyordu. O bir hayalet şehrin hükümdarıydı. Ve Rusya kışı geldi. Sıcaklık eksi otuz santigrat derecenin altına düştü. Silahlar dondu, atlar çöktü ve adamlar ayakta donarak öldü. Ne bir general, ne bir strateji ne de hırs soğuğu durdurabildi. Geri çekilme bir kabusa dönüştü. Yaşayanların ölüleri kıskandığı beyaz bir çorak ülke kalmıştı. Berezina nehrinde Fransızları yok oluş bekliyordu. Rus orduları tarafından sarılmış durumdayken Napolyon, yoğun ateş altında köprü inşaatı emri verdi. Binlerce asker buzlu sulara gömüldü. Ama Grande Armée'nin kalıntıları nehri geçmeyi başardı. Bu bir zafer değildi, bir kaçıştı. Parçalanmış ordu Avrupa'ya döndüğünde Fransız yenilmezliği efsanesi çöktü. Eski müttefikler fırsatı görüp Napolyon'a karşı ayaklandı. Prusya, Avusturya, Britanya ve Rusya tarihin en güçlü koalisyonlarından birini kurdu. İmparatorluğu ileri taşıyan dalga şimdi ona karşı dönmüştü. Uluslar Savaşı olarak bilinen Leipzig Savaşı, Avrupa'nın gördüğü en büyük çatışma oldu. altı yüz binden fazla asker çarpıştı. Sayıca üstün ve iyi konumlanmış koalisyon karşısında Fransız ordusu büyük bir yenilgi aldı. Bir zamanlar sarsılmaz olan imparatorluğun temelleri çatırdamaya başladı. bin sekiz yüz on dörtte koalisyon ordusu Paris'e girdi. on yıldan uzun bir sürenin ardından yabancı askerler başkenti işgal ediyordu. Deha ve kanla kurulan Napolyon'un imparatorluğu artık hesap zamanı ile yüzleşmişti. Bir zamanların yenilmez imparatoru Fransa'nın kalbini artık savunamıyordu.
Her yönden askeri, politik ve kişisel baskı artarken Napolyon tahttan çekildi. Artık bir fatih değil, yenilmiş bir hükümdardı. Elba'ya sürgüne gönderildi. Tıpkı yükseldiği hızla imparatorluk da çökmüştü. Fakat Napolyon'un hikayesi Elba'da bitmedi. Cesur bir dönüşle yüz gün boyunca yeniden iktidarı ele geçirdi. Ancak Waterloo'daki kesin çatışma kaderini mühürledi. Britanya ve Prusya güçleri karşısında imparator son yenilgisini aldı. Görkem trajediye dönüştü. Bir kez daha bu kez Saint Helena'ya sürgün edilen Napolyon, kalan yıllarını zaferleri ve hataları üzerine düşünerek geçirdi. İmparatorluk çökmüştü. Tek bir hatayla değil, kontrolsüz hırsla, uçsuz bucaksız mesafelerle ve güç gerçeğiyle. Avrupa'yı yeniden şekillendiren adam hem parlak hem trajik bir miras bıraktı. Napolyon'un hikayesi sadece bir imparatorun yükselişi ve çöküşü değildir. Bu, insan hırsının sınırlarıyla yüzleştiğinde nasıl kırılabileceğinin bir hatırlatmasıdır. Bir imparatorluğu ayağa kaldıran zeka ve cesaret aynı zamanda onu yıkan adımları da atabilir. Avrupa'nın kaderini değiştiren bu adam, sonunda dünyanın en uzak köşesinde rüzgarlarla aşınmış bir adada yalnız kaldı. Geride bıraktığı miras hala tartışılıyor ama bir gerçek değişmedi. Güç geçicidir. Fakat tarihin hafızası sonsuzdur.